Somer. Aşkım. Sonunda geldin.
Buraya attığın son mesaj yüzünden gelmedim. Kendi canına kıymayacak kadar aklının başında olduğunu biliyorum. Sen sadece benim canımı yakmak için bile yaşarsın.
Somer, sen ne diyorsun? Gerçekten canım çok yanıyor. İnan ben yaşamak istemiyorum sensiz. Unutalım bütün bunları. Lütfen.
Buraya Türkan'dan uzak durmanı söylemek için geldim sana.
Ne? Biz nasıl bu hale geldik ya? Sen beni gözünden sakınırdın. Kızsan da küssen de her şeyindim ben senin.
Eskiden de o. Sen eski kocanla görüşmeye başlamadan önceydi.
Hata ettim. Somer, hata ettim. Para alışverişi dışında zaten onunla hiçbir şey olamaz aramızda.
Mine yapma. Sen bu adamla görüşmeyi sürdürüyorsun. Bu mesele artık para pulu aştı. Kandırmayalım birbirimizi. Senin bu adamla aranda başka bir şey var.
Hayır. Hayır, yok öyle bir şey yok. Para konusu dışında ben görüşmedim bir daha.
Yalan söylüyorsun! Daha bugün Türkan yanındayken adam da yanındaymış senin.
Evet. Evet ama sandığın gibi bir şey değil Somer. Beklenti içinde olan o. Ben zaten nasıl geldi, nasıl buldu bizi anlamadım. Türkan gittiğinde zaten ben tersledim onu. Uzak dur benden dedim. Somer lütfen inan bana. Ben sensiz yaşayamam. Ben sensiz nefes alamam. Somer, ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Sen biliyorsun bunu. Somer, karnımda bebeğimiz var. İkimizin bebeği. Somer. Somer gidelim buradan. Kimsenin bizi bulamayacağı uzak bir yere gidelim. Yeni bir hayata başlayalım beraber. Hı? Yalvarırım. Yalvarırım bırakma beni. Kıyma bize lütfen.
Bu sadece bir sefer değil. Defalarca tekrarlanan bir hata. O yüzden artık biz diye bir şey yok. Sadece çocuğum var.
Ve zamanı geldiğinde onun için de gerekeni yapacağım.
Ne? Ne yapacaksın?
Zamanı geldiğinde öğrenirsin.
Somer. Somer yapma. Yapma, şu anda çok kızgınsın. Gözün görmüyor beni. Bana bak bana. Bana bak, Mine'yim ben Mine. Sevdiğin kadın. Türkan'dan önce ben vardım Somer. Sen çok mutluydun benimle. Bu yangını sen başlattın Somer. Önce sen yakıp yıkmaya başladın bizi. Bana bak Somer. Bana bak bana. Gözlerime bak. Gözlerimin içine bak. Seni sevmiyorum de hadi. Sevmiyorum seni de. Bırakacağım o zaman seni. Gitmene izin vereceğim. Söyleyebilir misin Somer?
Ben artık seni sevmeyi sevmiyorum.
Somer. Somer.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.